Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Far Cry Primal bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dev mamutu avlayacağız. Dişi kanlı dev mamut. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada yeteneklerimi neredeyse fullledim. Onu göstermek istiyorum. Bakın kuşu kullanmadığım için basmadım. Diğer şunları neredeyse hemen hemen fullledim. Bunu da göstermek istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Dişi kanlı mamutu avlamaya. Kaç adım diyor? Sen 200 adım diyor. Şuradan ölür müyüz sizce? Bence ölmeyiz. Şöyle biraz canımız gitti ama bir şey olmaz o kadardan. Evet, hızlıca direkt videoya geçeceğim. Çünkü işlemcim ekran kaydı alırken bu oyun birazcık işlemcimi zorluyor arkadaşlar. O yüzden hızlı ve kısa bir video olacak birazcık. Şu kısa dediğim yani 10 dakika falan olur en azından. En az o da yani. Neredeymiş bakalım bu. Bir saniye, buradan mı gidiyoruz? Ben şöyle dağlara sürtünerek gitmeyi daha çok seviyorum. Çünkü neyse tamam. Evet, 100 adım kaldı. Canımızı iyileştirelim. 90 adım, hızlı hızlı ilerliyorum. Hadi bakayım, görüşürüz. Sen nereye gidiyorsun lan? Neyse, kaçtı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neden enerjim yani bilmiyorum, hep oluyor ama işlemcim çok ısınıyor. O yüzden şey olmuyor. Neydi? Pardon. Getir ol. Ha, o değil, o değil, pardon. Bir saniye. Evet. Dev şey burada. Oo. Dişi kanlı mamut. Şimdi bir dakika. Öncelikle ben nerede, kimler benim arkamda mı? Şimdi şunu bir yakayım. Bu daha da zor olması gerekiyor. Hemen yakmakla başlayalım. Nerede? Bir saniye. Öldürmemiz gerekiyor. Normalde birazcık görevler var. Normalde biraz görev yapıyorsunuz. Ondan sonra şey oluyor. Evet. Şunları falan da atayım. Pardon. Şöyle kafasına kafasına geçireyim. Saldır oğlum. Oğlum G'ye basacağım. Oo, geliyor. Kaç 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 kaç. Böyle kaça kaça büyük ihtimalle yapacağız. Tamam, benimki saldırıyor. Şöyle bas bas bas. Yarıya, bunun canı ben tahmin ettiğimden daha azmış ya. Ben daha zor olur diye düşünmüştüm. Yakalım şöyle. Ayıyı da çağıralım mı? Birazcık da ayıyla kapışsın. Bu arada beyaz kurtu yakalayamadık daha. O bir sonraki bölümde. Kovala ne diyor? Kaçan dişi kanlı mamutu sonraki bir av sahasına kadar kovala. Kovalayalım bakalım. Bir yandan yanıyor. Lan benimki niye öldü? Gel bakayım buraya oğlum. Şuradan geçti, öldü büyük ihtimalle arkadaşlar. Buradan geçince bakın ben de ölüyorum. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi canımı fena bir şekilde indiriyor. Neyse koşalım. Bir yandan iyileşelim, bir yandan koşalım. Nerede? Evet, buradan ilerlemiş. İzlerini takip edelim.
Şunlar kuzey kara bir şeysini de alalım. Arkadaşlar dediğim gibi burada şey oluyor. Bir saniye şunları takır tukur indirelim. Şu birinci headshot, şu ikinci headshot, şu da üçüncü headshot. Headshot, headshot. Evet. Oo, şunu da, ha, bunu almışlar derisini. Birazcık da bozayıyla kapışsın değil mi arkadaşlar? Şöyle yakalım. Nerede? Nerede bizim küçük tosun? Küçük tosun. Oha. Ha, buradan ilerliyor. Mamut yaralanmış. Yakalım şu şekilde. Piu. Ya buralar bu arada şey, bana gelme, bana gelme. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. A yakalandı bakın. Şeyle kapışıyor benim ayıyla kapışıyor. Oğlum canı azmış lan bizim ayının. Dur yak vuralım. Yarıya indirdik canı, easy. Oo. Yapıştırdı bana bir tane, bir tane daha yapıştırdı. Dur ölmeden şöyle kaçayım ben. Canımı toplamam lazım. Ne oluyor lan? Bu kime saldırıyor? <laughs> Delirmiş. Bizim ayı korkuyor. Ayı gel bakayım senin. Ayı bir gel. Senin canını bir fullemem lazım hemen. Kovalayalım bakalım. Ya bu easy oldu ya. Ben bunu daha zor sanıyorum. Daha bitmedi de birazdan bitecek. Çünkü diğerleri daha zordu. Büyük ihtimalle beyaz kurt daha zorlayacak. Çünkü bu hani kolay oldu. Ben düşündüğümden baya baya kolay kolay oldu. Oha ne ara gitmiş o kadar. Koş koş koş. Dur ben şeyi çağırayım ya. Kaplanımı çağırayım. Onunla üstüne binip koşarım. Zaten o da dayanıklı baya. Buradan gelebilir mi acaba? Ben en güçlüsü bu sanıyordum. Değilmiş demek ki. Kaçan dişi kanlı mamutu sonraki av sahasına kadar kovala. Oğlum nereye kadar kovalayacağız? Gel sen de aslanım. Neredesin? Kaplan. Dev kaplan. Dev dişli kaplan mıydı? Neydi bizimkinin ismi? Oyunun yavaş yavaş sonlarına geliyoruz bu arada. Evet. Ha gelmiş. Şunun üstüne binivereyim hemen. Oo, kaç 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 kaç. Bir saniye. Aslında bu şuradaki tuzakları Oo, buralarda da şeyler var. Oğlum kötü bir yere geldik ya. Dur şurada tuzak vardı. Buraya doğru getirtmeye çalışayım. Bir saniye, buraya mı geliyor? Aa, bizim düşmanlara saldırıyor. Oğlum şeye saldır. Aa, yetenek kazandık. Mamutu öldürmemiz gerekiyor. Aha, bana iyilik yapıyor bir yandan. Şunu iyi verelim arkadan. Neyse inelim şöyle. Saldır kaplan. Neredesin? Saldır oğlum. Okumuzu yakalım. Zaten az kaldı canı. Bu.
Aha, ok atıyorum ya koskoca şeye. Dur bir dakika, yakamamışım. Yansana oğlum. Oo, fena vurdu. Saldır oğlum, şuna bakın ya. <laughs> Ya bilmiyorum, fizik kurallarına biraz aykırı tabi de. Oyun sonuçta, ne diyeyim. Arkadaşlar biraz enerjili değilim çünkü diğer video yine şey oldu. İşlemciden dolayı çok sorun çıkıyor. Aniden kapanıyor. Aldığım kayıt bitiyor sonra. Yan ulan yan. Azıcık canı kaldı. Dur benim şunu hemen bir canlandırmam lazım oğlum. Kalk. Kalk oğlum kalk. Nerede? Dur 2-3 tane okla biter herhalde. Dur veya şunu alayım. Dur şundan biraz üreteyim. Nerede? Nereye gitti lan? Arkamdan mı dolaşıyor? Oo. Az kaldı, az kaldı. Vur oğlum vur. Bu arada full benim silahlarım falan canları full arkadaşlar. Az kaldı canım. Oo, fena geçiriyor. Hadi oğlum az kaldı. Öldüreceğim hadi. Hadi. Ölsene lan. Oo, canım az, canım az. Öldüm, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Canımı doldurayım. Tamam, son bir ok. Son bir ok. Oka gider büyük ihtimalle. Evet, dediğim gibi son bir oka gitti. Evet. Ne yapmam gerekiyor? Oğlum yürüyün gidin ya. Ben burada koskoca şeyi öldürmüşüm. Mamut'un yanına git ve acısına son ver. Gittim. Ne yapmam gerekiyor? Ha, öldür diyor. Öldürelim bakalım. Nasıl öldüreceğim? Aga be. Parçalayacak mı şimdi boğazını? Ne yapıyorum? Pek gözükmüyor. Kesiyorum sanırım. Aa, sesi ben açmamışım. Bir saniye. Size ses gelmiş olabilir gerçi. Benim kendim şeyimden son kapalıydı. Neyse bu görevi de tamamladık. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Biraz daha ilerletelim. Şuradaki adamlar vardı. Onları öldürelim sizlerle isterseniz. Nerede burada? O gece olmuş. Aga be, bu kadar mıydı? Neyse derisini de yüzelim. Bir sürü şey kazanmamız gerekiyor. O kadar şey attık bunun üstüne. Et 4x, hayvan yağı 13x, mamut derisi 2x. Bakın arkadaşlar şunu kapıştıralım mı benimkiyle? Gel oğlum saldır. Oha. Yiyecek lan. Çekil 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 çekil. Saldır oğlum, saldır oğlum. Dur şöyle bir ateş yakayım. Ha, bu kadar easy. <laughs> O yeni yeteneklerimize bakalım. Yetenek ne gelmiş? 3 tane. Hangisine basalım? Buna basabiliriz. Bunu kullanmıyorum. Şuna basacağım. Öğrendim. Tamamdır. Bir tane kaldı da zaten bir şeye kullanamıyoruz. Bakın nasıl da yiyor. Canını bu şekilde dolduruyor.
Neyse bu görev de bitti. Bakın, bakın gördüğünüz gibi ihtiyar mamut. Yani o işte. Bu arada hala leopar bulamadım arkadaşlar. Bakın nereden gösterebilirim size bir saniye. B şu var ya, hala bunu bulamadım. Haritada hiçbir şekilde gözükmüyor bakın. Şöyle göstereyim size. Avlanma diyeyim. Hiçbir şekilde hani yok. Aa, burada açıldı. Aa, gelin sizlerle birlikte leopar avlayalım. Oha, daha yeni açıldı arkadaşlar. Ben buralara pek gelmiyordum. Demek ki ondanmış. Gel seninle leopar avına çıkıyoruz. Bakın kurtlar nasıl kovalıyor. Ben mamutu çok zor sanıyordum. Bakın bir de şuradaki şey var. Şöyle büyüteyim hatta. Kolay olsun. Bir saniye. Ha, bu görevdi galiba. Hepsi diyeyim. Şurada gördüğünüz gibi karkanlı kurt avı. Bunu da avladıktan sonra zaten hiçbir şey kalmıyor. Şöyle yaklaştırayım. Demek buradaydın öyle mi leopar? Hiç ben bu taraflara pek gelmiyordum. Neyse gelin bu videoda leoparı da avlayalım sizlerle. Şurada yakınımızda var. Gidelim bakalım ne kadar adım. Kaç adım? 129. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda leoparı da evcilleştirdim. Buldum bu arada burada. Bayağı gezdim. Videodan böyle bir 10 dakika sonrası falan şu an. Biraz önce izlediğiniz kısımdan. Buna maalesef binilmiyor tabi. Bunun özelliğini tam ben de bilmiyorum. Sanırsam şey yazıyordu. Bir de bakayım bir saniye. Etkin. Yakın çevredeki hayvanları işaretler diyor. Ha, bunun olayı bu muydu? Neyse sıkıntı yok. Bunu da bulmuş olduk sonuçta. Sadece hayvan olarak şu kaldı. Bunu da bir sonraki bölümde kurtarırız dediğim gibi. Kuyruğu falan bayağı güzel. Böyle bir hayvanmış. İlk defa gördüm oyundan itibaren. Oyun oynadığım itibaren. Şöyle sevelim. Birazcık şeye benziyor. Puma değil de neydi şu diğer hayvanın adı? Şunlara benziyor. Jaguar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu bölümler birazcık kötü oluyor ama vallahi kusura bakmayın. Hoşça kalın. Bay bay.